Gel buraya gidelim.
Selamünaleyküm chat. Belki video çıkar diye şey çekiyorum bu kadar.
Kan kan.
Chat az önce bir kasa açmışım. Neler çıktı neler. Mua, müthiş şeyler çıktı ama satamıyorum işte. <laughs>
altı. üç takım var bizim dışımızda. Şuraya iniyorum. Markımdayım bak.
iki, emin misin üç takım olduğunu? iki, dört, altı, sekiz, on kişi sayıyorum ben. Yapma ölme. Ölme çocuk adam ölme.
İki tane nak.
Nasıl iki tane nak? Kaç kişilik girdik?
Duo. Squad da girmiş olabiliriz bilmiyorum.
dört girdik değil mi ya biz? Kesin dört girdik ya. Götümüzü sik.
Muhtemelen öyle bir şey oldu biliyor musun?
Benim soluma doğru birileri atlamıştı ama ben sana geleyim. Gelemiyorum. Aa solumda ses duyuyorum. Ama dışarıda. Dışarıda ayak sesi duydum ben. Ananı avradını aşağı düştüm. Kanka. Orası. Saklanıyorum, beni vuramaz. Beni kaçır buradan. Yanlışlıkla düştüm bir de öldüm ya. Nasıl yaptın lan onu?
Spiderman'im kardeşim ben. <laughs> Uzatılmış var burada bir tane daha.
Bir dakika kardeşim, bir şey yapmaya çalışıyorum. Aa!
Tut kardeşim bombayı.
Ben yine aşağı düştüm.
Kanka mal mısın? Sende biraz mallık var mı?
Ben biraz mal mıyım acaba?
<laughs> Sen biraz malsın bu arada.
Ölü Ölüyorsun.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Bir tane daha geldi.
Kanka ya. Kanka mal mısın sen ya? Squad girmiş bu arada.
Dört girmişiz zaten kanka, gerek yok ya.
Şunu çevir, duaya çevir şunu.
Ne bileyim kanka, şeyde kalmıştı.
Hala squad'a hazır veriyor bak. Oğlum mal mısın sen? Bir de problem mi var bugün? Allah Allah.
Kanka ama kanka yine silah seçemedim ya.
Allah Allah. İftarda beynini de yemiş ya.
He ne oldu, hiçbir şey yapamıyorsun değil mi? Şok oldun ama. He ne oldu? He.
Deli deli oldu.
Daha taşa zor. Kanka.
Ee okul adam yok.
Oo, oo. <laughs> Hepsi Tokyo'ya indi bunların. Bak bak Çeto Berili özel bir şey getirdi. Bak bak. Huu. Bak buna da bir şey var Çeto. Bu bok gibi skinmiş, bunu boş ver. Burada A U G var mesela, istiyorsan gel al.
Merhabalar.
Nasıl çatışıyorlar var. Biz burada loot yapıyoruz, millet çatışıyor. <laughs> Bu şeyden mi çıkıyor? Düştü biri.
Of bak lan.
E, görmüyorum ya. Oha. Oha. Hop birini daha. Hadi bakalım. Size bu manzaraya karşı bir hikaye anlatayım. Çocuklar dinleyin. Bir gün bir sahabe. Sana anlatayım mı çocuk?
Anlat.
Bir gün bir tane çocuk varmış. Çocuk birine aşık olmuş. Hikaye bitti bu kadar. Araba bitti. Araba. Aa bu ne lan?
Ölme. Arkadan atıyorlar seni.
Ana adam buradan sıkıyormuş lan. <laughs> Kafama vurdu. Kaskım uçtu önümde ama.
Geri gel diyorum. Niye gelmiyorsun ısrarla?
Ma lan sen de.
Harbi malsın ya. <laughs> Bir toparlan ya.
Ya sus ya. Mal falan değilim. Kask var mı içeride? <laughs> Sıkma. Sıkma. Solda da drone var. Drone var. Drop var.
Drone derken?
<laughs> Drop var. Drop'u almışlar. Burada... Aa bu ne? M P...
Bir can, bir can, diğeri de bir can.
E... Düştüm, biliyorum bir can olduğunu. Abi, abi beni unuttun.
Kendime bir heal basmam lazım, geleceğim.
Ölüyorum. Sa o ne lan? Niye her şey benim başıma geliyor ya? Bina içine bir gireyim de ben kendimi güvende hissedeyim şöyle. Oğlum ah. Ne oluyor lan?
Arkamız temiz. Evet fark ettim.
Kim sıkıyor oğlum öyle, o ne?
Düşme.
Bak yine ben düştüm ya. Artık ha, kaskım kalmadı yine ya. Ah kanka ne oluyor kanka? Bina içine bir gireyim de ben kendimi güvende hissedeyim şöyle.
Niye herkes bize sıkıyor kanka ya?
<laughs> Şeyin arkası, arabanın arkası. O başka yerden de yine sıkıyorlar kanka. Oğlum şaka mısınız?
Ananı s- yaktı beni, kavurdu beni kanka.
Her yerden sıkıyorlar.
Çok açız. Şu sol taş, sol taş. Sol taş devam.
Aman
Hocam öldüreceğim bunu ya. Delirtti beni ya.
Anam bomba attım kendime. Bak kendime bunu yaptım, size neler yaparım.
Yok mu smoke?
Dropta kanka adam. Kanka soldan da bakıyorlar.
Arkadan backstep yediler. Backstep, backstep yediler.
Ben de
Aa. E, okula gitmek o zaman. Okula giden olmuyor.
yedim. <laughs> O bir maçlıktı. Ölmüyor bu kanka. Kaçaman kurtulaman. Sakin önü önünde adamlar var. Korkma. Ama ne dedim? Ama iki saniye önce ne dedim? Torbacıya öldüm bir de. Aa üstten geldi lan.
Kuşladı geldi. Atladı aşağı atladı, aşağıdan gelecek. Helal lan sana, neler yapıyorsun oğlum?
Biri de... Bir dakika bir dakika o ne?
Oh, beni kaldır. Beni kaldır.
Biri yerde yürüyor zannettim de kanka onu da çalacaktım.
<laughs> Okulu, okulu temizledin zaten de.
Oğlum M P beş kaymışım.
Ben yerden kalkamadım.
M P beş kaymışım ben.
Çok riskli.
Oh!
Ek bina mı?
He? Aa şurada.
Atamadım.
Buraya gel, adamı darlıyorlar dedi. Lan araba gidiyor. Yo, oğlum ben vallahi ruh hastasıyım he. Bunlar düştü mü acaba? Nerede lan bunlar?
Yo yo yo.
Düştü biri. Arkamdan vuruyor. Öldü. Oğlum ben makine miyim M P beş K?
Aa, geliyor.
Bırakmak zorundayım ama artık. <laughs> Bir şey gördüm orada. Oğlum tövbe estağfurullah, her kıpırdayan şeye gözüm kayıyor şu an.
Yo. Düştü.
Oo, ona, ona nasıl kaldıracaksın ama?
Arkadaşı da oraya atlamak zorunda. O banko öldü. Adamlar arabayla geldi kanka ya. Arabayla gelirken yolda beni gördü.
Oluyor lan. Bak şunu adam zan- Adam mı lan o? Bana mı sıkıyor? Senin cesedin neredeydi a**?
Daha gerideydim lan. Yok daha gerideydim. Yo solda soldaydım aynen.
Cesedin burada. Burada işte oğlum.
Aynen oradayım.
Ananın o.
Adam hala Toki'de. Ağlamayacağım. Ne güzel video ya bu.
Ne diyorsun ya? Pozisyonunuz nerede amına? Kaybettim mekanı.
Sarı mark.
Benim bu marklarla alakalı sorunum var ya.
Düşüp kalkmalarla alakalı da sıkıntım var. Çatılardan kendini atabiliyorsun.
Az önceki el bütün el sen düştün. Susacaksın kanka. altı kill ben vardım. Konuşmayacaksın tamam mı? Sen çok sesin sesin çok çıkmasın tamam mı?
Ben, ben, ondan bahsetmiyorum ben salak.
<laughs> Ne olmuş çatıdan düştüysen?
<laughs>
Allah Allah.
Ya köpek. Geçen el az önce daha kaydı var.
<laughs>
elli defa seni kaldırdım. Bir kere konuşmadım, ağzımı açmadım ya.
Açamazsın. Kaldıracaksın tabii.
Sen nasıl bir insansın?
Takım arkadaşı değil misin? Köpek. <laughs> Ben seni kaldırırken laf ediyor muyum?
Eee
Etmiyorum.
e, şu anda hep ediyorsun işte.
Ben mi? Nerede kanıtın?
Videoda, kayda.
Silerim.
Bende de var kayıt. Nasıl sileceğim?
Bunu da silerim. Ben yine S K S'yi takmayı unuttum. Kanka salak mısın? Söylesene şunu ya.
Ben niye söylüyorum ama?
Bu M dört bence artık çok yavaş vuruyor ama neyse hadi. Şu arada atlayamam maldır. Malsın.
Başka yerdeyim kanka. Beril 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 berile geçsem mi?
Ol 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 ol.
Ananı avradını. Bekle ben sana yapacağım bir.
Aa şeyin altında lan dur. Vurdum. Diğeri de aynı yerde. Öldü. Arada ama kendi bombasına öldü.
Kit basıyorum.
Araba solda. Vurdum bir tane. Selamünaleyküm. Ben de kafasına atlıyordum ya.
Amına kodumun seni.
<laughs> Şunu alayım.
Atılmış var al.
Şunu alayım.
Dur bir dur bu amına kendi vurduğuna gitsene ya.
Şunu alayım. Kit var burada işte. <laughs> Şunu alayım.
Benim vurduğuma geliyor bir de.
Şunu alayım. Bir mermi daha alayım. Tamam. Ben iyiyim. <laughs>
İyi misin kanka? Nereye gidiyorsun kanka? Alan bizde harbiden.
Bilmiyorum ki ala ala alan <laughs> alan bizdeymiş alan. Bir şey mi? Şu yamulmuş. Bence şunun üstüne tırmanırız oraya. Gel. O binaya gitmenin tek bir yolu var.
Bakayım. Evet. Evet, evet, evet.
Yo mal içeriden gidebiliyor musun? Buraya o kadar merdiven döşemişler kanka. İyi sen dene dene.
Gel.
Devam et.
Geldim, geldim, geldim.
<laughs> Gel gel.
Yaptım.
Hatta biri bana <laughs> dedi.
Ne oldu? Ben daha kısa sürede çıktım. İyi yer ha. Çok iyi yer ha.
Kanka kanka. Kanka.
Allah. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Ben harbiden salaktım ya. Herhalde ya.
Kanka ben çok iyi yerdeyim bu.
Nereye gittin ki?
Bir.
Şu hangar, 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 hangar.
Oo, oo. Bak yine herkes bize.
Hangar, hangar, hangar.
Aa, karda da adam var. Yerdeyken de bana sıkıyorlar. Hepsi de beni öldürmeye koşuyor kanka. Allah sizi ben. Ne güzel sattık orospu.
<laughs> Ne yapayım oğlum?
<laughs>
Ama Salih operasyon başarılı.
Tüh ben hiç izleyemedim biliyor musun? Mutfaktaydım.
Ama senin için savaşıyorum burada ben.
Savaş savaş ben geleceğim. Çantalar ne oğlum? Kesici alayım, bandaj. Şunlar. Bunda yanak var diyor.
Bak gene başladı. Gene başla.
Ne oğlum kendime varıyorum Allah Allah. Boşuna mı kalktık? Tabii ki alacağım. iki yedi. iki yedi şurada. Şunun arkası pusuyor şu an. Bu drop'taki lavuk ko- Aa hala burada.
Robin oradaki adam lootladı mı?
Düşürdüm kanka.
Öldü mü?
Yok yerde yürünüyor. Sürünüyor diyeceğim yürünüyor dedim ama.
Öldü. Buradan gelenler öldü. Oo, o ne? Alan dibimizde, adam dibimizde. Alan geldi çünkü. Bra. Bara öldük bra. İki tane mavi alan bombası yiyoruz şu an. <laughs>
Squad'a karşı oynamak zorundayız dereceliyi.
Neden?
Öyle, öyle yapmışlar.
O zaman devam abi. <laughs>
Ben kendime güveniyorum diyorsan yani ben bilemem.
Ben mal mal aşağı atlıyorum kanka. S K'sı değilmiş ya. S L'armış çıkan kanka. Tüh. Tık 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 tık. Hepsinden kredi çıktı. Bir tane bir şey çıkmadı.
Ali?
Ha?
Buranın nere oğlum?
Ana bu kim lan? Oğlum bu map'i hiç görmedim ben. Oğlum bu map neresi ya? Ben ilk kez görüyorum. Bu ne kanka? Benim o ya. Hala pencereden bana bakıyor oğlum.
Aa burada da burada burada. Vurdu beni.
Düşürdüm. Ne oğlum ne öldüm lan? Ne sıkmadın ki bana? Bir mermi sıktın ama.
Lol diyorum lol, canım lol çekiyor.
Urf.
Yok normal.
Yok ben ona girmem.
Niye?
Demiyorum. Az önceki map'te birinci olabilirdik. Kötüsün kanka ya. Aslında tier üç olan bir yere atlayabiliriz. Marketten de alışveriş yaparız. Ne diyorsun?
Tamam. Oğlum adamlar inmiş kanka, burada adam var ama.
O ne lan? Harbi iki kişiymiş oğlum. O ne lan?
Ya ananı nöbetçi diyor oğlum. Bunlar şey değil, normal adam değil. Bunlar nöbetçi ama.
O ne demek kanka?
Bir tane burada, bir tane. Olduğum yerin içinde.
Nöbetçi bana vuruyor. Komutana öldüm kanka.
Kanka nöbetçi kim ama? Nereye indirdin bizi? <laughs> Bir baktım nöbetçi seni öldürdü yazıyor ekranda.
Sen işte nöbetçi ölüyorsun, ben komutanı aramızdaki fark.
Duydum bir de
Gel gel hadi olur. Gel.
dur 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 gireriz.
Oğlum ben hazırı bozdum. Hazır bozulmadı kanka. Tık. Göğüs kontrol. At bir daha. Tık. Bu senin senin bu al. Ana. At. Oğlum çık git lan. Ha işte gördün mü? Pas yeteneği budur. At buradayım. Buradayım. Yani ama sen oyunda gelme. Sen oyuna gelme çocuk. Osan Prison var oğlum oyunda. Evet arkadaşlar bu elde P U B G nasıl oynanır size onu anlatacağım. P U B G'de adamlar varsa ki var. <laughs> Bunu yapacak bir şey yok.
Evet.
Loot çok önemli arkadaşlar. Adamlar bırakın çatışsın. Sizi ilgilendirmiyor. Siz sonradan dahil olun ki adamları tokatlayabilirsiniz. Bu da size bir ince trik olsun.
Tabii.
Ya trik mrik bizde de azıcık İngilizce var. Çanta bulamayınca ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız.
Aa! Ne oluyor? Ne yaşıyorsun sen orada ya?
Biri bana mermi attı da kanka. Evet bu smoke bombasını siz alın, ben almıyorum çünkü sevmiyorum. Ne oluyor? Çok yakından geliyor sesler.
Sakin ol, sakin ol.
Olamıyorum, arabanın oradan çıkıyorlar. Heyecan yaptım. Heyecan yapmayın. Kandırdım aslında. Bu aslında bir heyecan değildi. Heyecan sakın yapmayın.
Bana doğru bir gel, bana benim olduğum eve bir gelsen mi acaba?
Heyecan yaparsanız ölürsünüz. Arkadaşın sizi sürekli darlıyorsa böyle susturun gitsin.
Öldükten sonra açarsınız.
Bir, bir süre sonra sıkıldığınızda ne yapın? Böyle silahlara bakabilirsiniz. Canı sıkılıyorsa. Aa buradan bu çatıya çıkar mıyım lan?
Aynen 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 aynen.
Aynısını düşündük değil mi? Ama çıkılmıyor kanka.
Çıkılıyor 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 çıkılıyor. Rahat ol rahat ol, çıktık.
Nereye çıkılıyor ya?
Yaptık biz yaptık.
Nasıl çıkıyorsun ya?
Bak şöyle. Çıkılmıyor kanka.
<laughs> O zaman şöyle yapsam.
Ama o benim mallığımdan dolayı çıkılamadı.
Tüh.
Çıkılıyor. Normalde çıkılıyor.
Olmuyormuş. Aynen aynen çıkılıyordur.
Normalde çıkılıyor. Rahat ol rahat ol.
Evet arkadaşlarınız yalancı olabilir böyle. Siz kulak asmayın. Kendinize göre oynayın.
Çıkılmıyor kanka, mal mısın? <laughs> Nasıl çıkacağım buraya?
Bak gördünüz mü? Ayakkabınız varsa çıkarıp pıt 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 ses yapıyorsunuz ama sonra. Ayakkabıyı çıkarınca daha çok mu ses yaptığını düşünüyorsun? Doğru düşünüyorsun bence de. dört x buldum.
Sen ne anlatıyorsun be abi ya?
<laughs> Harbi ya yolu arkadaşlar böyle korkarak oynarsanız sonuç çıkmaz. Siz pushlayacaksınız ki siz kazanın. Adamlar hain pusu düzenlerse size geçmiş olsun zaten.
Burada.
Aa adam önümde. Bu düştü. Diğeri de geldi. Bomba attı sana.
Öldüm. Aa ölmedim.
Bana da molotof attı. Kuşalım mı? Kuşalım mı üstüne? Kuşalım mı?
Koş koş koş.
Ben soldan sen sağdan.
Aynen aynen aynen. Sağda. Vurmadı, vurmuyor. İmdat.
Böyle spreyler yaparsanız siz de ölebilirsiniz. O yüzden böyle <laughs> sprey yapmamayı öğrenin. Oo o ne lan?
İşte araba lazım.
Buldum.
Geldim.
Gel gel. <laughs>
Ne buldun? Ne nasıl bir şakalık komiklik bekliyor acaba?
Ne oluyor? Hayırdır bu? Niye öttün lan sen?
Orada orada geliyor, orada orada orada.
<laughs>
Ya bu alan nerede? Ben sıkıldım ya.
Ben kanka bu kendi kendine oturuyor oturuyor konuşuyor mu, haberin olsun bak.
on sekiz tane enerji içeceği niye taşıyorum ben ya?
Kaç?
on sekiz.
<laughs> on sekiz enerji içeceği.
on yedi oldu.
Tüh. Kanka bu alan ezik mi? Geçtik ele Elan'ı. Elan, Elan, Citroen.
Katılıyorum, katılıyorum.
Bunu buraya. Nasıl kurtardım ama? Aa vurdun lan.
Aha.
Onlar da bize sıkıyor işte. İşte şimdi ya. Aa!
Adam seni vurdu.
Bunu alalım mı bunu bunu?
<laughs> Alan yine bizden tersti. Ya biz ne yapacağız bu?
Of ya. Bir şey gidiyor. Transpiratör uçuyor. Transpiratör. Ola la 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 la.
<laughs> Araba sür.
Ola la. Sıkma sıkma. Sıkmayın. Hep de ben yiyorum kanka. <laughs> Kanka biz yine arada kalacağız ya.
Ya biz eh, evet biz yine arada kalacağız.
<laughs>
Garip bir şekilde burası temiz biliyor musun? Abi sen bak oyun başında ne dedin? Hosan Prison varmış. Al Hosan Prison. Gör, görmeye geldik.
Oo işte bu. Taşa yerleşmiş. Aha. Dibimizde lan, şurada şurada dibimizde. O ne? Solda birini ne gördüm.
Nerede?
Soldaki ağaçların orada.
Soldaki hangi ağacın? Orada bomba geldi.
Bomba attık. <laughs>
Yanıyorum kanka.
Yandığına emin misin kanka? Ya kanka yani. Neyse ya bir şey demiyorum.
Alt F dört.
Bence de zamanı geldi. Görüşürüz YouTube.